Merhaba, artık çiçeklerin yapraklarını suya koyarak ya da dökülen tohumları toprağa gömerek yetiştirmek mümkün değil. Hiç boşuna çiçeklerinizi kesip biçmeyin. Çünkü şu içinde bulunduğumuz dönemde artık maalesef çiçekleri yetiştirmek eskisi kadar kolay değil. Özellikle de mevsimlik e, bu bitkiler öyle kolayca yetişmiyor. İşte ister çelik deneyin, ne hangi yöntemlerle denerseniz deneyin eskisi gibi yetiştiremiyoruz. Bunun bir takım sebepleri var. Yıllardır duyduğumuz, yediğimiz yiyeceklerin işte genetiğinin değiştirilmesi yöntemleri aslında çiçekler için de geçerli. Sadece biz yediğimiz yiyeceklere çok fazla odaklandığımız için çiçeklerde ya da bitki dünyasında neler olduğunun pek farkında değiliz. Esasında genetik değişimler, yani genetiğin değiştirilmesi önce çiçeklerden başladı. Normalde eğer evinizde sebze yetiştiriyorsanız, mesela yediğiniz, marketten aldığınız bir salatalığın içindeki çekirdeğini toprağa gömdüğünüz zaman normalde bunun yetişmesi gerekiyor ama artık yetiştiremiyorsunuz. Ya da yediğiniz bir karpuzun, kavunun toprağa, çekirdeklerini toprağa gömerseniz normalde buradan işte büyümesi, filiz vermesi ve ondan sonra da çiçek açması gerekiyor. Ama artık bunlar pek mümkün değil. Marketten aldığımız yiyecekler, birkaç yiyecek dışında ya da organik olanlar dışında artık hiçbir şeyi çekirdekten yetiştiremezsiniz. Ee, aslında benim daha önceki dönemlerde sebze yetiştirmekle ilgili videolarım var. O videoları seyrederseniz her şeyi normalde tohum olarak satın aldığım ve öyle başladığımı görürsünüz. Her şeyi tohum olarak satın alabilirsiniz ve o şekilde başlayabilirsiniz yetiştirmeye. Ondan sonra kendi tohumlarınızı elde edebilirsiniz. Ama ilk aşamada marketten aldığınız hiçbir yiyeceğin tohumunu yetiştiremezsiniz. Bazı yiyecekler hariç tabii bunun dışında ama çiçekler için de aynı şey geçerli. Yiyeceklerimizin genetiği nasıl değiştirildiyse çiçekler için de bunlar genetiği değiştiriliyor. Özellikle de mevsimlik çiçekler. Tabii bu anlattıklarımdan kaktüsler hariç diyorum. Çünkü kaktüslerin durumu birazcık daha farklı. Ama şu gördüğünüz sardunyadan işte petunya, menekşe, bunların hiçbirisini işte kesip biçmeyin. Çünkü kesseniz dahi bu çiçeklerin tohumlarını da ekseniz hiçbir şey olmaz. Hani yaprağını suya koyabilirsiniz. O yaprak bir süre köklenir ama sonra o köklenen yapraktan e, Yeni yeni e, filizler vermez. Verse de çok uzun zaman alır. Ya da bu çiçeğin büyümesi, çiçek vermesi falan mümkün değil aslında. Hani e, bir takım kimyasal maddeler kullanarak işte belki bir şekilde köklendirebilirsiniz ama mutlaka eninde sonunda bozulacaktır. Şimdi çiçekler eskiye göre çok daha hassaslar. Eskisinden çok daha çabuk bozuluyorlar. Çünkü dediğim gibi hem genetikleri değiştiriliyor hem üzerine, üzerlerine birçok şeyler farklılaştırılıyor. O yüzden ben sadece çiçeklerin nasıl bakılacağını anlatıyorum. Genellikle çoğaltmayı hiç anlatmıyorum. Çünkü dediğim gibi hem çoğaltmaya karşıyım hem de çoğaltmanın çiçekleri bozduğunu düşünüyorum. Baktığınız zaman insanlık esasında birçok şeyi hayvanlardan öğrendik. Yani tabii biz insanlık olarak o kadar şımardık ki bunu kabul edemiyoruz bile ama e, temel olarak bitkilerin, insanların ve hayvanların bütün e, davranış şekilleri birbirine çok benziyor. E, bitkiler de aynı insanlar gibi oruç dönemine giriyorlar mesela. E, dediğim gibi biz artık bu işin iyice e, dozunu kaçırıyoruz. Orucun iyice anlamını yitirdik ama ister otuz gün tutun, ister işte on iki saat tutun, ister on dört saat, ne yaparsanız yapın. Aslında oruç dediğimiz şey vücudunuzun toksinlerden arınıp kendinizi bir şekilde yenilemeniz. Bunu bitkiler de yapıyorlar. Bitkiler de aynı şekilde kış uykusu dediğimiz şey aslında bitkiler için oruç. Onlar da böyle bir oruç dönemine giriyorlar ve kendilerini işte gübrelemeden, sulamadan, güneşten uzak tutarak bir nevi yenileniyorlar. Bu tabii bitkiler için oldukça güzel bir yöntem. Bitkiler bir sonraki sezona çok güzel bir şekilde hazırlanıyorlar. Fakat burada unutmamamız gereken ya da karıştırmamak gereken bir şey var. Budamayla çoğaltmayı birbirinden farklılaştırmamız gerekiyor. Yani budama demek çiçeğin bu uyku dönemine ya da oruç dönemine girmeden önceki hali. Bu döneme başlamadan önce çiçek bir hazırlık yapıyor oruç dönemine girmeden önce. Önce çiçeklerini döküyor, yapraklarını döküyor, hatta dallarını yumuşatıyor ve biz o zaman onu buduyoruz. Ama altındaki kökü aynı şekilde sağlam olarak kalıyor. Ve ondan sonra çiçek bütün bu hazırlık döneminden sonra bir uyku dönemine geçiyor. Ve bu uyku döneminde hiçbir şey istemiyor. Ne gübre istiyor, ne su istiyor, ne hava istiyor. Ve tamamıyla kendisini bir sonraki döneme bütün toksinlerinden arındırarak geçmeyi hedefliyor. Bizim e, işin dozunu kaçırdığımız, e, insanlık olarak e, her şeyi birbirine karıştırdığımız e, bu dönemde bitkiler her şeyi son derece zarif bir şekilde binlerce binlerce yıldır hiç değiştirmeden aynı şekilde yapmaya devam ediyorlar.
İşte o yüzden e, bitkilerinizi işte keserek, biçerek hiç çoğaltmaya çalışmayın. Çünkü başarılı olamayacaksınız bu konuda. Ancak dediğim gibi bir çiçeği yetiştirmek istiyorsanız tohumunu satın alabilirsiniz. Onu toprağa ekersiniz ve ondan çiçekler elde edebilirsiniz. Ama şu normalde dün marketten aldığınız bir çiçeği bugün yaprağını kesip işte onu suya koymak ya da işte onun dallarını keserek çoğaltmaya çalışmak boşuna bir e, yapılacak bir şey. Boşuna yapıyorsunuz, boşuna uğraşıyorsunuz ve çiçeklerinizi de boşu boşuna hırpalıyorsunuz. O yüzden e, hiç boşuna bunlarla uğraşmayın. Tabii burada genetiğinin değiştirilmesinin e, çok kötü olduğunu da savunmuyorum aslında. E, genetiğin değiştirilmesi çiçekler için e, kötü bir şey değil. E, şu gördüğünüz mesela karanfil. E, normalde bildiğimiz karanfil hiç böyle olmaz. Karanfil dediğimiz işte uzun saplı, işte uzun yapraklı, e, daha otların içinde yetişen bir bitkidir. Ama şu anda gördüğünüz karanfil bundan çok çok daha farklı. Aslında e, genetikleri değiştirilerek, değiştirilerek ya da genetiklerine yeni eklemeler yapılarak bitkilerin hastalıklara karşı daha dirençli olmasını e, hedefliyorlar. Aynı zamanda e, bitkilerin daha uzun ömürlü olması hedefleniyor. Yapraklar daha yeşil, çiçekler daha göz alıcı, daha böyle ortama uyum sağlayan bitkiler oluyor e, genetikleri değiştirildiğinde. Fakat bunları e, çoğaltamıyorsunuz maalesef. Her gün çiçeklerin bozulmasıyla ilgili birçok soru alıyorum. Her bir soruyu elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum ama aslında e, çiçekleri e, çoğaltmaya çalışarak siz birazcık da çiçeklerin bozulmasına yol açıyorsunuz. Dediğim gibi her şeyi düzgün bir şekilde yapsanız bile e, çiçeklerinizi kesip biçtiğiniz zaman çiçekler bir süre sonra bundan e, çok etkileniyorlar. Her ne kadar şimdi işte yaprakları çıtır çıtırsa da gö- e, görünüşleri çok güzelse de çiçekler çok göz alıcı, alıcı ise de yine de çiçekler eskiye göre çok daha hassaslar ve çok daha çabuk bozulmaya meyilliler. O yüzden size çiçeklerinizi çoğaltmamanızı tavsiye ediyorum. Ee, şöyle çok güzel açtıkları zaman bırakın açsınlar. Ee, bol bol çok güzel bir şekilde güneşten faydalansınlar, onları sulayın, onlarla mutlu olun, onlarla güzel zaman geçirin. Ama onları keserek çoğaltmaya hiç uğraşmayın. Eğer e, budadıktan sonra bir sonraki sene tekrar yeniden açmaya başladıysalar, filizlendiyseler, yeşeriyorlarsa da yeşeriyorlarsa e, çok şanslısınız demektir. E, ama e, daha fazlasını istemeyin. Çünkü bu çiçeklerin elinde olan bir şey değil. E, birçok yediğimiz sebze gibi onların da e, genetiği değiştirildi. Onlar da bundan daha fazlasını bize veremezler. Eğer bu konuda düşünceleriniz varsa lütfen yazın ya da sorularınız varsa onları da yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.